Selam arkadaşlar, bugün 24 saat boyunca Edgar oynayacağım. Başlangıçta 0 kupayız. Hedefimiz maksimum kademe olmak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Ve videoda gerçekten çok efsane maçlar oldu.
Березкой вдоволь про него и про любовь.
Oy, efsane. Evet, şu anda Edgar'ımızı seçtik ve şaka maka cidden sıfırdan başlayacağız. Yani sıfır kupa. Bakalım videonun sonunda kaç kupa olacağız. O zaman hemen tek hesaplaşmaya başlayalım. <gasps> Lan Fester bak, benim yükümü çaldın. Bir şey demedim ama beni de öldüreceksin. Sen beni mi öldüreceksin ya Allah aşkına? Şaka gibi. Neyse, şu anda ultimiz dolu, yani rahattayız. Hemen bir adam bulmalıyız. Kaçamazsın. Ulti biraz yanlış attık ve birinciyiz. Hadi bakayım. Hızlı hızlı maçlara geçeceğim. Oo, Bo kardeş. İsmin Crow ama sen Crow değilsin. Ben o olayı anlayamadım tam olarak. Aha, El Primo'yu gördüm, şu anda kaçıyor diyecektim de kaçmıyor. Yani sen kaçmamakla gerçekten öyle büyük bir hata ettin ki açıkçası. Şu anda 11 tane yükümüz var. Adamı gördüm, ucundan gördüm. Kaçmaya çalışıyor. Lan şu interneti var ya, modemi en son alıp camdan açacağım. Arkadaşlar bu arada hedeflerimden biri de yani aşırı yüksek bir kazanma serisine ulaşmak. Tabii ki de her maçı üst üste kazanacağım demiyorum. Yani kazanabiliriz bu arada. Sonuçta Edgar'dan bahsediyoruz. Ama yine de yani bayağı yüksek bir kazanma serisi yapmayı düşünüyorum. Hop, sabahtan da seni arıyorum ya. Allah aşkına nerede saklanıyordun? Bu maç arkadaşlar hiç sandık mandıkla uğraşmayacağım. Direkt amacımız hızlıca, olabildiğince hızlı bir şekilde maçı bitirmek. Mesela bakın şu sandığı alabilirim ama almayacağım. Bak şöyle ulti, ben niye ulti kullanıyorum? Adam zaten üstüme geliyor. Ben niye ulti halen tutuyorum? İşte şimdi ultinin vakti. O maşallah kimse de ortaya gelmemiş ya. Bize bırakmışlar galiba. Çok sağ olun. Gerçekten çok sağ olun. Şöyle 5 tane yükümüz oldu. Elsit, Elsit lan, tüm mermileri de kaçırdım he. Şanslısın. Oğlum ölüyordum. Bak çalıda gördüm seni. Çalıda kendini çok belli ettin. Nita, Nita, Nita. Ne yapıyorsun Nita? Bak seni de gördüm çalıda. Oo, oo. Bir saniye, sen biraz sinirlisin galiba. Biraz daha yakınlaşırsan fişini çekeceğim. Yani vakti gelmişti artık. Çok yakınıma geldin. El Primo. Leon mu? Ya bak şunu anlamıyorum. Kullanıcı adınız başka bir karakter, oynadığınız kişi bambaşka bir karakter. Yani Leon'u çok seviyorsanız niye Leon'u kullanmıyorsunuz? İsmini Leon yapıyorsun yani. Neyse boş verin yani, anlatıyorum. Ve anime diye bir adamı da aldık. Arkadaşlar bu maç kendime bir challenge koyuyorum ve hiç enerji yükü toplamadan birinci olmaya çalışacağız. Yani artık challenge'la oynayalım. Ama yani yanlışlıkla alırsam ona bir şey yapamam.
Bakın ya abi ya, yanlışlıkla ikisini de aldık. Neyse önemli değil, bundan sonra almayacağım ama gerçekten yanlışlıkla almaya da engel olamıyorum. Mesela ben bunu öldürünce yanlışlıkla bu bana gelecek. Şimdi ben uzaktan öldüreyim o zaman. Bak dostum. Aa! Ve şu anda tertemiz 100 kupamıza ulaştık. İyi ki de 3. olmuşum. Tam bir 100 kupayız şu anda. Şimdi oyun modu değişiyorum. Arkadaşlar oyun modunu değiştirmeden önce şunu söyleyeceğim. Burada bir sürü Star Drop biriktirdim ve hepsini bu videoda açacağım. Onun için videodan ayrılmayın. Bayağı bir var yani. Şimdi bir elmas kapmacı oynayalım bence. Hop, ilk elmas ben aldım. Oo, bir saniye. El Primo varmış ya. Bilsem o kadar pat diye dalmazdım. Neyse ben şimdi gidip o El Primo'dan efsane bir intikam alacağım. Aa no, wow. Ucu ucuna hayatta kaldım. Pat diye şöyle ultiyle dalalım ki biraz korksun. Ya gene mi öldüm yok. Gerçekten cidden delirtti beni ya bu. Ya var ya sen nasıl bir şeysin. Ha, aldık sonunda ya. Adamlarda bir tane bile elmas yok be. Efsane oynadık. Güzel maç. Lan hayır, kazanma serim gidecek. Ben maçı unuttum, ben maçı unuttum. AFK kaldım 2 saniye. Aa hayır, şaka mı? Hayır, hayır. Kazanma serim gitti. Ben bir Star Drop açayım ya, belki sinirimi yatıştırır. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu arada ben Star Drop'ları açarken siz de o esnada kanala abone olup videoyu beğenin. Ben de o esnada açıyorum zaten. O zaman devam edelim açmaya şöyle şöyle. Ve yine bir şey çıkmadı. Aman Allah'ım, çok şaşırdım ya. Evet. Aa çıktı lan. Şaka maka çıktı ha. Bo çıktı da bo da çok boş bir şey. Arkadaşlar hokey'e geçtim bu arada. Hokey'de ilk golü attım hemen.
Stunning. I mean that. Has absolutely no chance. It's a
Evet şu anda nakavttayız görmüş olduğunuz gibi El Primo'cuğum. Takımda tek ben kaldım, bir de onlarda da El Primo kaldı.
Березкой вдоволь про него и про любовь.
Oy efsane. Öyle iyi bir tahmin yaptım ki tutacağını hiç beklemiyordum ama yani. Gerçekten tuttu şaka maka. Ve bayağı iyi bir şekilde El Primo'yu aldık ya. Melda, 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 bir dakika, Melda alabilir mi ya acaba beni? Melda sen buradasın, gördüm. Saklanma Melda. Oha, bütün takım arkadaşlarımı öldürdün demek ha. Sen şimdi benden kaçamayacaksın ki, ben intikamlarını alacağım. Bir dakika, şu anda kaçan ben olacağım gibi gidiyor çünkü adam var ya, hem ikisini tek başına aldı hem de üstüne bir de beni alırsa var ya bir daha bu oyunu oynayamam ben yani utancımdan. Adı bir de Ali Emir'miş, Türk birisi galiba. Bu arada ultisi dolu, bir tık tehlikeli şu anda Ali Emir. Bak Ali, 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 Ali kullanmanın vakti geldi mi ya bilmiyorum. O tam ultiyi attığında ben de kullansam çok iyi olur, önceki ellerde olduğu gibi. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey vardı ya, ben ne yaptım? Hata ettim.
Bir saniye, bir saniye ve yeniden birinciyiz arkadaşlar. Yeniden birinciyiz. Ulan ya sabahtandır kendini bunun için mi aratıyorsun? Zaten 4 tane yükün var yani, beni mi yeneceksin? Easy peasy. Şöyle hemen şu maçımızda bir birinci olabilir miyiz diyorum ve oha, ne yaptı lan? Son saniye kaybedeceğiz herhalde. Hayır hayır hayır, işim bitti benim. Benim işim bitti galiba. Şu anda var ya öyle bir sıkıştım ki nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Adam da sinir emojisi falan atıyor. Harbiden kudurttuk adamı. Şöyle saklanalım aga. Alanın ne kadar daraldığına bakar mısın? Ultim dolduğu gibi artık basacağım. Başka şansım yok zaten. Şöyle maçımızı kazanalım. Ve işte bu. Gene kaldık 3 kişi ve bu maçta birinci olacağım. Bayağıdır üst üste birinci oluyorum. Çünkü serimin bozulmasını hiç istemem açıkçası. Evet evet, yine hesaplaşmadayız şu anda. Acaba nerede şu anda o son kişi? Kesin şu uzaklardaki çallarda birinde saklanıyorsun ama hangisinde saklanıyorsun acaba? Aa, kendi kendine öldü. AFK'ymış lan, şanslıyız ve yeniden birinciyiz. Arkadaşlar şurada birini gördüm. Onu görmediğimi sanıyor şu anda bir korkuyla. Evet, şu anda hiç beklemediğim bir şekilde adamı aldım. Acaba ne düşünüyor şu an? Hop maçı bitirelim şöyle. Hop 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 hop. Oh! Ne oldu bir saniye? Oh be, birinci olmuşum. Bir an ikinci falan olduğumu sandım. Neyse çok şükür. Arkadaşlar şu anda tam tamına 25 kademeyiz ve 490 kupayız. Yani son bir maç daha birinci olursam tam 500 kupa olacağız ve 500 kupa olmak demek artık Edgar Pro'su olduğun anlamına geliyor. Onun için bu maç çok güzel ve çok dikkatli bir şekilde oynamayı istiyorum. Hadi bakalım hemen başlayalım şöyle. Şimdi normalde hep ortaya gidip bütün kutuları falan alıyorum ama bu sefer birinci olmam lazım. Onun için biraz daha dikkatli oynayacağım. Ama aslında ortada boşmuş ya. Keşke en başta gelseydim. Ben seni alsam var ya öyle bir güzel olacak ki tadından yenmez. Sen nereye kaçacağını sanıyorsun acaba? Yok kaçtı lan adam cidden. Nereye kaçacağını sanıyorum dedim, kaçtı. Neyse bende 5 tane enerji var. 5 tane yeter de artar bile şu an için. Şuradaki adam var ya, tamam tamam, sen o mermini kullandın. Hadi bakalım, ikisini de aynı anda aldım. Bayağı iyi bir killdi. Tek vuruşta tek taşta iki kuş vurduk diyebilirim yani, o derece. Bir dakika, Stu var şurada. Stu seni de aldım, bayağı iyi. Resmen herkesi bizi öldürdük ha. Saymadım ama sayanlar varsa yoruma yazabilir. Bayağı bir kill aldık bence. Ve şu sun elemanı da şurada gördüm arkadaş. Hiç beklemediği bir anda şöyle pat diye dalalım ve maçımızı bitirelim. İşte bu. Hadi bakalım 500 kupa olduk mu? Hadi hadi.
Hadi ve an itibariyle 500 kupayız. Yani arkadaşlar açıkçası bu videoda bayağı bir uğraştım Edgar'ı 500 kupa yapmak için. Bir de kendisi maksimum seviye falan da değildi. 8 seviye açıkçası zorlayıcı benim için 8 seviyede oynamak. Ama yine de başardık arkadaşlar. Ve son olarak videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olup ekranda çıkan videolardan birine tıklayabilirsin. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.